Herkese merhaba. Z Magazin kanalıma hoş geldiniz. Bugünün haberleri. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le yapılacak. Sadece şunu söylemek istiyorum, eğer videomu beğenirseniz ve bir yorum bırakırsanız, aşağıya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarım. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Türk yakışıklısı Mert Ramazan Demir tanınıyor. Kameralar önündeki karizması ve ezici yeteneğiyle bir kez daha ilgi odağı oldu. Kendisinin en profesyonel ve odaklanmış halini gösteren yeni görsellerin yayınlanmasının ardından kısa bir süre kamuoyundan uzak kalan aktör, durdurulamaz bir enerjiyle geri döndü. Türk sanat dünyasının en beğenilen isimlerinden biri olma konumunu pekiştiriyor. Şaşırtıcı olan sadece onun geri dönüşü değil, Mert'in yaşadığı zorluklara rağmen kişisel hayatının en önemli aşamalarından biri, hazırlıklardan başka bir şey değil. Evlenmek üzere olan bu adam, kıskanılacak bir mesleki disiplini korumayı başarmıştır. Temsilci ekibi tarafından yakın zamanda paylaşılan görseller ve yakın çevresindeki bazı kişiler onu yeni kayıtlara dalmış biri olarak tanımlıyor. Fotoğraf çekimleri ve görsel dünyadan yapımcılar ve yaratıcılarla toplantılar. Sektöre adım attığı ilk günden bu yana durmayan bir oyuncu. Mert Ramazan Demir, çekici bir yüzün çok ötesinde olduğunu kanıtladı. Yaptığı her projeyle dikkatlice seçerek sağlam ve tutarlı bir kariyer inşa edin. Kabul ettiği roller ve bir oyuncu olarak kendisinin yeni yönlerini ortaya koymaya çalışması. Sanatına olan bu bağlılığı, bir bağlamda bile hiç zayıflamamış gibi görünüyor. Şu anda yaşadığı yer kadar zorlu. Mert, İstanbul'a döndükten sonra da rahat durmadı. Hiçbir gün uçaktan iner inmez bir film setine doğru giderken görüldü. Yakın kaynaklara göre, uluslararası bir yapım üzerinde çalışacaktı, yapım adı da şöyle. Henüz duyurulmadı. Ayrıca, kendisinin şu anda elinde tuttuğu bildirildi. Bunu yapmaya ilgi duyacak küresel marka liderleriyle toplantılar. Yüksek etkili kampanyaların elçisi oldular. Kişisel ve profesyonel arasında denge. Mert'in aşk hayatında çok önemli bir dönemden geçtiği bir sır değil. Haftalardır evlilik teklifiyle ilgili söylentiler artıyor. Ve aktör bu konuda doğrudan açıklamalarda bulunmamış olsa da bazı veriler kişisel hayatında yakın zamanda önemli bir adım atacağından emin olmasıyla güçlendi. Büyük ilgi gören şey, aynı anda başa çıkabilme yeteneğidir.
Düğün hazırlıklarının baskısı ve günlük işlerin yoğunluğu. Ona yakın insanlar, Mert'in düğünün her detayıyla bizzat ilgilendiğini belirten, mekan seçiminden davetli listesine, kostüm tasarımına kadar ve yılın en çok konuşulan etkinliklerinden biri olması beklenen etkinliğin planlamasını yapıyor. Yeni görseller, zarafet, karakter ve dinginlik. Son günlerde ortaya çıkan fotoğraflar, onu çeşitli ortamlarda gösteriyor. Önemli bir Avrupa dergisi için yapılan bir editörlük oturumundan. Kayıt setindeki en spontane fotoğraflar. Mert hepsinde kendine güvenen bir imaj çiziyor. Takipçileri ve mi?